23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 105. açılış yıl dönümü kutlamaları kapsamında Düzce'de ilk tören Anıtpark Meydanı'nda düzenlendi. Anıtpark Meydanı'ndaki çelenk sunma törenine İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın, AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özcan Dağıstanlı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Caboğlu, İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer, gaziler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Tören, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın'ın Atatürk anıtına çelenk sunmasıyla sona erdi. Hava muhalefeti nedeniyle Bahçeşehir Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen bir başka törense renkli görüntülere sahne oldu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzceli çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Emrullah.
Törende günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapan İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın şunları söyledi.
Bugün Türk milletinin egemenliğini ilan ettiği, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümü. Eşsiz özellikleriyle tarihte lider olma şerefini uzun yıllar yaşayan, dost ülkelerin güven kaynağı, düşmanların da korkulu rüyası olan Türk milleti dünya tarihine damgasını vurmuştur. Asırlar boyu her milletten, her inanıştan, her renkten insan topluluklarını şefkat, merhamet ve adalet duygularıyla kanatları altında himaye eden asil Türk milleti bu özellikleriyle düşmanlarının sürekli hedefi haline gelmiştir.
Törende Uzun Mustafa İlkokulu 1. sınıf öğrencilerinin müzikli gösterileri, Namık Kemal İlkokulu öğrencilerinin Potpourri Halk Oyunu gösterileri, Uzun Mustafa İlkokulu öğrencilerinin Vatan isimli toplu gösterileri, Namık Kemal İlkokulu öğrencilerinin Artvin Yöresi Halk Oyunu gösterileri, Uzun Mustafa İlkokulu öğrencilerinin İzmir Yöresel Halk Oyunu gösterileri, Fatih Ortaokulu öğrencilerinin jimnastik gösterileri ve final sahnesi katılımcıların yoğun beğenisini topladı.